Abi bugün G T A'da Randomizer ve Chaos modunu birlikte kurdum ve değişik olaylar çıktı. Kısaca özetlemem gerekirse G T A'da bütün her şey rastgele olacak ve rastgele bu olaylar başımıza gelecek. Hani atıyorum gökyüzünün rengi, bizim karakterlerimiz, araçlar, silahlar, zamanlar. Hani bütün her şey rastgele bir şekilde olacak. İyi seyirler diliyorum. Burayı da uzatmayalım. Ay yaş. <laughs> O arabamız var aga. Ben bu araca binerim. İlk önce görev yapmak istemiyorum. Şöyle biraz. Tamam kanka, ayrılmam, sıkıntı yok. Ben biraz süreceğim abi. Olay buralarda dolaşacağım ne var diye. Abi bunun ne işi var burada? Bak atlayacağım atlayacağım. Ha. Oğlum.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel. Abi geminin ne işi var burada? Geminin ne işi var? Tamam, bunu anlarım. Bunları anlarım. Dondurma arabasını anlarım. Abi tren burada ne yapıyor?
Tren gelir hoş gelir ley ley.
Sen nasıl gidiyorsun? Biliyoruz lan galiba. Girelim bakalım şuraya. Lan! Kamera ver. Bak zengin arabası aga, ver o arabayı bana. Lan! Abi hiçbir şey göremiyorum ki ben şu an. Bunu garaja bırakıp geri gelsem araç değişecek mi? Aa, C J'ymiş lan. Ama sakallı C J. Minigun verdi. Ne oluyor lan?
What's wrong?
That's pretty good.
Ne oluyor?
You an asshole to the end.
Ne oluyor lan? Abi ben hangi göreve geldim? Araba ver, araba, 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 araba. Oğlum karıya döndük şimdi de. Polis, polis, polis be. Kanka tankla niye geliyorsun?
No way.
Lan helikopter ne alaka? Oraya gideceğim ben be. Abi. Lan hayır.
I believe I can fly.
Canıma bak. Ben.
Junak do junaka rodila nas majka, našu Bosnu čuvamo. Pjevaj Bosno, dušmani nek znaju da se lako ne damo. Pjevaj Bosno, dušmani.
Şu paraları al abi. Ne oldu lan? Lan minigun gitti. Boşuna mı öldürdüm ben oğlum?
Let's do it.
Ya abi yeter ama. Abi araba nasıl uçabilir oğlum? Ekranım Allah Allah zaten göremiyor. Bu sefer kurye C J geldi.
What's wrong? Where's Kendl?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Patladı. Abi silah ver, silah ver, silah ver. Hızlı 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 hızlı.
Sure, baby, I like the boy.
Yap.